Balkon TV kanalımıza hoş geldiniz. Yine Galatasaray'ın gençliğimizle, akıl sağlığımızla oynadığı bir gecede karşınızdayız. Mikrofonları unuttuğumuz için gene baştan çekiyoruz. Alkollüyüz, normal. Ben geçen sefer unutup dik çekmiştim. Gene bu ondan iyi. Aklımı dağıtmaya çalışıyorum. Düşünmemeye çalışıyorum.
Akıl kalmadı ama onu ne yapacaksın?
Ya abi şey benim daha çok canımı sıkıyor. Avrupa işte hani doğru hakemlerle siz burada olamazdınız muhabbeti var ya. Şimdi gerçek olarak baktığımızda onlara bizden daha çok lehine hata yapılıyor. Evet. Ama senin bu cümlenin karşılığını verebilmen için Avrupa'da senin fikstürün daha iyiyken senin daha fazla ilerlemen lazım.
Bizim şu maçı oynamamamız gerekiyor ya.
Evet.
Bizim Alkmaar'la oynamamamız gerekiyordu. Bizim ligi şu anda bitirmiş olmamız gerekiyordu.
Evet. Evet. Sen oynamaman gereken maçı oynarsan böyle kaybedersin işte. Sen de böyle yarrak gibi kaybedersin. Adam gibi de kaybetmezsin ya.
Olan gene taraftar oldu. Bu soğukta, bu karda, kışta. Neydi o soğukların adı? <laughs>
Yazık günah ya. Yazık günah.
Orayı.
Valla
Ha tabii şöyle bir şey de var. Şimdi hani bu maç kime yazar? Ya baştan sona herkese yazar. Şöyle bir şey var.
ben en bir tane suçlu seçecek olsam Sara'yı seçerdim ya. Bak gene biz 2 haftadır Sara'yı suçluyoruz. Millet bizim kadar suçlamıyor. 2 hafta sonra falan bizim sözümüze gelecekler. İnşallah onlar gelmeden önce Okan Hoca, Mertens kankam sen biraz takıl. Biraz da bu çocuk oynasın orada yapar da bizim bu söylediğimiz boşa çıkar. Mertens'i oynatıp Sara'yı geride oynatmaya devam ettiği sürece Sara da bok olacak gidecek.
Ben öyle düşünmüyorum. Niye? Hadi Alkmaar maçı eyvallah. Ya Rize maçında Sara kaleye geçse ne olur?
Değil mi?
Yani.
O konuda da sana hak vermiyor değilim.
Ya tek forvet oynasa ne olur? Yani ha, antrenman derse ki antrenman metodu 37 yaşındaki Mertens 3 sezonda daha şu 3-5 maçtır sallanıyor.
Evet.
Torreira desen hani fiziksel kalite olarak neredeyse hiç sallanmıyor.
Gene kötü değil de Torreira.
Abdülkerim, Davinson dediğin adamlar fiziksel olarak hiç sallanmıyor 2 sezondur.
Apo olmasa geçen maç 6 tane yemiştik.
Bak şimdi bu adamlar 2 sezondur 3 sezondur hiç sallanmıyorlarken Neymiş efendim? Sarayı Okan Buruk bozmuş. Hadi ya. Çok.
Hı.
Evet, Okan Buruk hatalı. Şu aralar çok kötü gidiyor. Ama yani işte şimdi geyikler çıktı. Aman Frankowski, aman Lemina dikkat edin. Evinizde çalışın da maçlar öyle gelin falan muhabbeti var. Ya Lemina Galatasaray'a geldiğinde ki ben Lemina'yı en çok seven adamlardan biri.
Evet.
Transfer ve Fatih Terim seviciler. O zaman gömüyorlardı. Lemina Fenerbahçe maçı mıydı? Midesini tuta tuta kenara çıktı. Karın kaslarındaki problem yüzünden.
Ya zaten iki tane problemli olup da çıktığı maç var.
Ya Lemina ilk geldiği zaman şu andaki Jakobs gibi bir şeydi.
Gene o kadar sakatlık geçmişi yoktur. Jakobs'un sakatlık geçmişi daha fazladır.
Geçmişi olmasına rağmen işte bizdeyken öyleydi ama Lemina. Ne kaç maç oynadı?
Valla ben oynadı gene baya.
Jakobs kadar oynadı abi. Daha fazla ya iki maç üç maç fazlası vardır.
Bilmiyorum, o dönem çok çalkantılı bir dönemdi yani.
Şimdi herkes giden adamları sıra sıra yazıyor.
Net hatırlamıyorum da.
Ya Zaha gittiği yerde tutunabildi mi Lyon'da? Hayır. Ziyech aylarca takım aradı. Para verip zorla kovaladık.
Arabistan'a gitti işte o da.
E, şey Aurier nerede? Sergio Aurier. Oliveira nerede?
Ndombele.
Bir Ndombele tuttu.
Ndombele.
Bak gittiği yerde.
Ben çok katılmıyorum bu Köln de tuttu abi.
İki kişi abi 10 tane adam yazıyorlar iki kişi. Bozuk saatte iki defa doğruyu gösterir yani. İşte Okan'ı gömerken
Angelino da tuttu. Gittiği yerde.
ya Angelino zaten bizde de tutuyordu. Taraftar yüzünden gitti Angelino.
Evet, Angelino bize de tutuyordu bence de.
Angelino bizde de tuttu. Taraftarın işte şey yapması. Çok bilmiş yangıncılar. Transfer seviciler.
Evet. Üzücü.
Ki şu anda 3-5-2 oynuyoruz.
Şu an Angelino var ya bize ilaç gibi gelirdi var ya. Şu Jakobs yerine bir maç var bir maç yok. Tamam, Jakobs oynadığı maçlarda Angelino'dan daha iyi olabilir. Evet.
Ya Angelino
Ama bir maça güveniyorum, bir maça güvenemiyorum abi.
gelirken bu adamın savunma problemi var deyip ortalığı ayağa kaldıranlar şimdi Angelino yok diyor. Angelino yok bak verdiğin adam neler yapıyor diyorlar. Böyle de dönekler işte.
Evet. Ya
Ve böyle de muhtemelen bak yemlendiklerini düşünüyorum ya.
ben de yemlendiklerini düşünüyorum. Kötü bir şey söylemek için yer arıyorlar.
Ya çünkü yani devir o devir. Para Galatasaray sevdasından da birçok şeyden de daha çok öne geliyor.
Para etkileşimden geliyor abi. Şimdi sen bugün ya şöyle böyle desen herhangi bir X grup için
Heh. Sen çok büyük Galatasaray taraftarıyım deyip ortalığı ayağa kaldırıp bağırıp çağırıp masaları yumruklayıp onu bunu gömdüğünde etkileşim alıp para kazanınca ne olacak anasını satayım?
yani üzücü.
Bugün maça giden taraftar. Şimdi evet yazık eyvallah da maça başlarken daha üçlü çekilirken Fenerbahçe'ye küfretmenin ne anlamı var?
Yazık, ben onlara üzülüyorum yani. Abi onlar kendi içerideki maçtan da Galatasaray çok küfür. 20 dakika küfrettiler ya. Belki 30 dakika ettiler ya.
Abi 4 gün sonra bak tam tamına 4 gün sonra arada başka maç yok. 4 gün sonra Fenerbahçe'ye küfretmek için 90 dakikan var. Ve bak Fenerbahçe
O zaman da öyle olmuyor ama işte. Yani o zaman da ceza alıyorsun. 38 blok kapatıyorlar sana falan ya.
ya 58 blok kapatsınlar.
O kadar blok yok ki.
Fenerbahçe'yi o gün küfürle yeneceksen tamam mı?
58 yok.
Küfürle yendin, kafirle yendiğini düşün. Fenerbahçe'yi küfürle de yenmedi. Ya Fenerbahçe o gün kazanırsan maçı zaten lig bitti. İstiyorsa 5 maç seyircisiz oynayalım. Ya kalan maçları seyircisiz oynayalım. Ya lig bitti zaten o gün maçı kazanırsan. Sen niye bu maça daha başlarken şey ya bugün herkes çok kötü. Taraftar da dahil buna.
Ben taraftar çok şey bulmuyorum senin kadar.
Ya tek taraftarın bugün başardığı şey maça gitmek bu soğukta, karda, kışta.
Abi tamam da ilk yarı bitmiş. 16 tane girişimi var AZ'nin. Senin 8 mi var, 6 mı var? Nesi kimse işte.
14'e 6'ydı.
İlk yarıda 14 değil ya.
14'e 6'ydı. Günay 4 tane işte Günay Davinson 4 tane falan çıktı.
Öyle olsun. Tamam, hatırlamıyorum rakamı. Şimdi iddia etmeyeyim de. 16 gördükten sonra devamına bakmadım. Abi adamlar 4-1 yendi seni. 16 tane girişimleri var ya.
Ya tabii canım. Ama diyorum ya bugün işte herkes kötüydü.
O şey mi diyeceğiz şimdi? Yok öyle oldu. Be. Ya, öyle demeyeceğiz.
Ya herkes kötüydü onu diyorum işte. Yani taraftar da burada kendini sıyırmasın.
Günay çok iyiydi.
Bir Günay iyiydi. Jelert, Günay, Salahi, Davinson, Apo biraz.
Günay'ın hakkını verelim. Jelert, Salahi, Davinson. Apo geçen maç daha iyiydi.
Ha, golle kafayla pası başlatan, atak başlangıcı yapan oydu ama daha iyiydi. Yani başka belki
Ya birinci Günay bence en iyi.
ya birinci de tek Günay'da.
Takımın en iyisi hatta.
Hayır, zaten şey şöyle bir şey var hani 2-3'ü seçmen gerekmiyorsa zaten Günay'dan başka adam seçmeyeceğim bugün.
Evet, tek işi seçeceksem Günay seçerdim. Ben de öyle. Ben de aynı fikirdeyim. Oy.
Bir de Galatasaray yani de, bugün Okan Buruk da kötü. Ben en çok destekleyenlerden biriyim. Yani abi biz Galatasaray'ı Galatasaray Fenerbahçe maçı kazansın diye sevmedik be. Yani şu maçı 2-2 bitireceğine 3-2 4-2 bitirip kazansaydı ve Osimhen 90. dakikada sakatlansaydı ben onu tercih ederdim.
Osman da sakatlanmasın ha. Morata sakat, Icardi sakat.
Ya sakatsa sakat ne yapayım ben?
Osimhen ligi bitiremezsin o zaman.
Abi biz Galatasaray'sak biz devre arası ben Morata'yı pardon da yani Fenerbahçe yeneyim diye mi alıyorum?
Fenerbahçe kimle çıkacak?
Alanya'yı yeneyim. Ya biz Fenerbahçe pazartesi günü yabancı hakem istediğimiz hakem gelmedi diye maça çıkmasak gene 3 puan öndeyiz ya. O kadar anlamsız, gereksiz, saçma sapan bir maç yani aslına bakarsan.
Onların geri kalan fikstürü çok kolay abi. Bizimki o kadar kolay değil.
Ya fikstürü iyiyim.
Ha şu konuda sana katılıyorum. Yani Fener'i ayrı tut. Geri kalan herkesi yenebilecek kapasitede olman lazım.
Ya kapasitesine sokayım zaten artık ne yani?
Sakatın bilmem neyin var.
Ya Ezel'in köy anasını koy forvete, savur bacağını da atar zaten golü. Böyle bir lig oynuyorsun zaten.
Ya illaki bir tane atar.
Yani biz pazartesi maça çıkmayalım, tamam mı? İstediğimiz hakem zaten Fenerbahçe'nin istediği hakem geldi. Maça çıkmayalım. 3-0 mağlup tek kaybedeceğim şey ikili vereceğim ama hala 3 puan öndeyiz.
Ya bize yakışmaz o çıkmama muhabbeti de.
Ya yakışmaz ayrı ya. O kadar önemsiz maç. Ya maçın önemsizliğini anlatmaya çalışıyorum aslında.
Ama bakış açısı işte Mourinho hala standart bir maç derken Okan ya işte bu bence riskli olan kısım.
Dünkü basın toplantısında sadece Fenerbahçe maçı konuşuldu ya. Sen nasıl takımdan bugün performans bekliyorsun ki?
Zaten elendin. Esas sorumlusu soralım oldu herkes yani.
Bugün Allah aşkına maça başlarken dahi hiç şey başladık mı hani böyle? Ya 0-0 gitse bile maç. Ben maçtan önce ne diyordum sana? Hani 65'te bile bir tane atsak belki 3 tane atar maçı uzatmaya götürürüz kendi sahamızda diyordum ama
Sen onu söyledin, ben sandım ki 45'te iki tane atmazsak, iki farklı öne geçmezsek ikinci yarı olmaz o iş dedim.
ya bak öyle ya Eyüp maçındaki gibi oynarsın. Eyüp maçı gibi oyun olur, tamam mı?
Onu oynayamadın ki abi.
Ya da Avrupa ile kıyaslarsan Tottenham maçının 60 dakikası, Bayern Münih maçının 60 dakikası gibi bir oyun olur. O zaman dersin ki 65'te bile atarsam Real Madrid'de 5 dakikada atan takım buna da 5 dakikada 3 tane atar dersin.
Yok abi öyle bir şey yok ya.
Ama öyle başlamadı ki zaten maç. Maç öyle olmadı yani.
Ya sanki böyle Araf'ta başlamış maça.
Ya anlamsız, gereksiz.
Hani ya belki olursa diye başlamış.
Gene de çok zorlamayalım. Hani sakatlık çıkmasın. Aman hava da soğuk. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir Günay'ın performans göstermesi sebebi de olabilir. Belki Günay da belki pazartesi oynamayacak diye, Muslera oynayacak diye ben de yırtayım kendimi demiştir.
Valla Günay bu performansın üstüne bence pazartesi oynasa hiç sırıtmaz yani.
Ha, forma adaleti varsa Günay oynamalı.
Bence de. Bence de abi.
Ben Muslera kötü diye demiyorum ama bugünkü maçın hakkına Günay maça başlamalı.
Bence de öyle valla.
Ve bence artık bugünden sonra bir zahmet Fenerbahçe bizim kalemize gelmesin ya bizim sahada bu maçta. Hani tek Davinson'la Sivas maçını bitirdik ya. Bence Cuesta kaleye geçsin. Davinson Abdülkerim stoperiyle falan başla. Yani bak şu 4-5 maç 6 maç neyse artık o kadar zaman ya ilk yarı ara verilene kadar ara verildikten sonraki dönem için yani başka türlü bir telafisi yok.
Cuesta kaleciliğini bilmiyoruz abi şimdi.
Sadece 1-0 maçı kazanmak belki şampiyonluğu getirecek ama şu geçmiş 7-8 maçı unutturamayacak bana yani.
Valla ben
Ben şimdi şunu tercih ederim. Oynayıp kaybedip farkın 3 puana düştüğü ortamda gelecek haftalar için daha çok umutlu olurum. Yani ben pazartesi şampiyonluğun %80 %90 garanti olmasındansa oynayarak kaybetmeyi tercih ederim abi.
oynamıyorum, top oynamıyoruz. Ben %90'ı garanti ederim. Okan'a yalnız şu konuda güveniyorum. Biz Okan ne zaman ulan şimdi top oynayacak, işte çok iyi oynayacağız dediğimiz maçların hepsinde Okan sıçtı.
Biz 3 sezondur hiçbir zaman ama bu kadar uzun süre oynamamazlık yapmadık ya.
Ben işte geçen hafta dedim ya burada. Geçen seneki Fener'e döndük biz. İyi başladık, kötüye döndük.
Onlar da işte İsmail Kartal döneminde de Jesus döneminde de devre arası yok Dünya Kupası yarak kürek derken kötüye döndüler. Sıçtılar. Şu an biz de tıngır mıngır hani kaza bela gidiyoruz. Ha
Ya gidemiyoruz ki.
tamam işte orada şeye getireceğim lafı. Daha önce de Okan böyle giderken bir Fener maçı çevirdi. Bambaşka şeyler oldu.
Ama işte sıkıntı şu. Biz devre arası veya transfer ve devre arası bittikten sonra hiçbir zaman bu kadar uzun süreli kötü oynama serisi. Biz hep sezon başında kötü oynadık Okan Buruk zamanında. Sonra koptuk gittik. Hep iyi oynadık yani maç kaybetsek de puan kaybetsek de iyi oynadık. Arada bir iki maç kötü oynar gibi olduk özellikle deplasmanlarda. Puan işte Hatay'a kaybettik falan filan bir şeyler oldu ama bir iki maç sürdü o. Hiç böyle 6 maç, 5 maç, 7 maç neyse öyle bir uzun süre serimiz o kötü oyun serimiz olmadı yani.
Evet, şu an kötü oyun serimiz var bizim.
Kötü oyun ya bir işin kötüsü bu. Ya ben
Rize'nin ikinci yarısını saymazsan kötü oyun serimiz var.
ya onun ikinci yarısı bunun 30 dakika ben ondan bahsetmiyorum ama ya bugünkü maça böyle başlanmaz ya.
Ben de ona katılıyorum.
Ne taraftar böyle başlayabilir ne takım böyle başlayabilir.
Ya şimdi Fatih Terim diyeceğiz diye laf söyleyecekler. Adam tek stoperle başlardı. Ki zaten buraya kalmazdı da.
Yok ya Fatih Terim'i de gördük abi.
Yok abi ya ligden namağlup çıktığı sene Barcelona ile kapışıp elendiği sene ki takım başında kalmadı.
Niye? Barcelona Torrent kapıştı da Barcelona Torrent kapıştı da
Bu kalma takım başında işte onu diyorum.
ya tamam şöyle bir şey var.
Laziolu Maziolu grupta o da gene ya.
Ya tamam ona bakarsan o zaman Şenol Güneş büyük teknik direktör mü?
Namağlup çıktı o gruptan. Değil.
Benficalı gruptan namağlup çıktı.
Ya onun Şampiyonlar Ligi grubunda Porto bilmem ne vardı.
Ya tamam.
Ne İngiltere vardı. <laughs> Ne işte İspanya vardı.
E bizim de o grupta Lazio, Marsilya bir de Lokomotiv mi ne vardı işte.
Tamam abi de seninki Şampiyonlar Ligi grubu değildi ki UEFA grubuydu.
Tamam. Ben de onu diyorum.
İyi yani.
Yani o kadar övecek bir tarafımız yoktu. Aa, iyi oynadık. Puan evet namağlup çıktık.
Abi o dönemki kadroyu hatırlamıyorum Allah aşkına ya.
Ama Lazio'yu kendi sahamızda nasıl yediğimiz efsane golü hatırlıyoruz. 40 metrede <laughs> attığımız muhteşem golü.
Ya tamam ama <laughs> kendi kalesine attığı gol.
Kendi kalesine mi? Kaleci maçı sattı.
Kalecinin içeri aldığı gol.
Bak maçı satsa öyle gol yemez ya. <laughs>
Biz ona 3 hafta çalıştık abi o pozisyonu biz.
Öyle mi?
Evet.
Kaleci hep o topları kaçırıyor. Yıllar önce Mallorca maçında ben Leo Franco için demiştim onu. UEFA şampiyonu olduğumuz sene Mallorca ile eşleştiğimizde birkaç hafta önce Mallorca'nın bir İspanya Ligi maçını izleyip eşleştiğimiz zaman bu kaleci hep önde duruyor. Buradan çok aşırtma gol atarız demiştim. 3 tane aşırtma golümüz vardı deplasmandaki 4 birlik maçta.
Fatih Hocam görüyordur.
Muhtemelen öyle bir şey çalıştık biz de. Fatih Terim efekt.
Fatih Hocam görmüş.
<laughs>
O zaman hala Sarri mi bilmiyorum da onlar Sarri böyle böyle yapıyordu maç sonu Fatih Hocama. Hadi hepimiz yanlış anlıyoruz futbolda. Sarri de mi yanlış anlıyor?
Abi yani artık devir Fatih Terim devri olmadığını zaten hani Katarlar'da, Dubai'lerde, Arap ülkelerinde, Yunanistan'da, orada burada bile görüyoruz yani.
Sigarayı daha yeni atmış Sarri. Ya orası kesin ama yani ben de şuna eminim. Fatih Hoca şu yaşında bugün gelseydi şu fikstürde ilk 8'e kalırdı ya.
Hiçbir şey olmazdı. Fatih Terim olsaydı Galatasaray'da Icardi efsanesi olmazdı.
Ha o ayrı bakış açısı. Ona da katılırım.
Yani.
Ona da katılırım.
Ben Fatih Terim'i inkar etmiyorum ama hani devir o devir değil ya. Yani artık öyle bir hayat değil yani. Bak çok kullanıyorsun ChatGPT değil mi?
Evet.
İşte Fatih Terim zamanında öyle şeyler yok.
<laughs> Ne alakası var ya?
Hayır, zaman o zaman değil yani.
Ne diyeceğiz abi o zaman? LCD ekran yoktu falan mı diyeceğiz?
Eskiden MSN var. Eskiden MSN vardı abi, öyle mesajlaşıyordun.
<laughs>
Şimdi WhatsApp'tan, Twitter'dan, cepten, cüpten mesajlaşıyorsun.
Ya Guardiola'nın da futbolunun zamanı geçiyor işte, görüyoruz ama
Al herkesi gömüyorlar. Evet Guardiola. Hani Guardiola? Nerede Guardiola?
Ancelotti'ninki geçmiyor o işte. Öyle böyle geçmiyor. Benzema son dakikada sallıyor. Vini 3 tane, pardon Mbappe 3 tane sallıyor.
Mbappe.
Öyle böyle geçiyor işte. Neyse çok soğuk zaten. Bitirelim mi? Ben üşüdüm çok ya. <laughs> Vallahi çok üşüdüm.
<laughs>
Hasta olacağım. Pazartesi günü yapıp çekemeyeceğiz bu sefer. Yine boş beleş yaptığımız bir gün. Hava çok soğuk. Göt kesen soğukları var İzmir'de. Oturamıyoruz balkonda. Bok var Balkon TV yaptık. <laughs> Salon TV yapsaydık keşke. <laughs> Çok sıcak içerisi diyecektik.
Bu sefer yazı sallayacak. <laughs> Klima yetmiyor diyecektim.
Çok soğuk. Vallahi giden
Ben niye o kadar üşümüyorum ya?
bilmiyorum sen niye <laughs> üşümüyorsun. Giden taraftara vallahi buradan çok üzülüyoruz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyoruz. Az daha ben de gidiyordum. İlk yarı, yani ilk maç bu skorla bitmeseydi ben de gidecektim ama gitmediğime memnunum şu an. Bakalım. Heyecanla pazartesiyi bekliyoruz. Artık Okan'ı burada evire çevire gömeceğiz mi şu masaya yatırıp? Yoksa Okan hocam gene aldığın şampiyonluğu mu diyeceğiz? Göreceğiz. Her şey konuşmak için erken. Bir 3-4 gün daha bekleyelim. Her şey netleşecek. Öpüyoruz hepinizi. İyi geceler. İyi geceler de abi.
İyi geceler.